Merhaba Tamindir takipçileri, bu videomuzda sizler tarafından oldukça merak edilen bir akıllı telefon olan Xiaomi Redmi Note dokuz elime geçti arkadaşlar ve bu telefonun kutusunu açıyoruz ve kutu içeriğinde ne var ne yok, kutu içeriğinden ne çıkıyor, eksik bir şey var mı yok mu, hepsine hep birlikte bakıyoruz. Redmi Note sekiz gerçekten çok sevilen bir akıllı telefondu. Ülkemizde de ciddi anlamda fazlasıyla satılıyordu. Ancak son yaşanan bazı düzenlemelerden sonra fiyatında ciddi bir artış oldu. Keza bu telefonun da fiyatı oldukça yüksek bana sorarsanız. Ancak gelin bakalım kutu içeriğinde bizleri neler bekliyormuş hep birlikte görelim ve tabii ki kutu içeriğine doğru geçerken sizlerden ricam merak ettiğiniz her şeyi yorumlara bırakmanız ki inceleme videosunda onları da değineyim, sizlerin sorularını da cevaplayayım. Gelin bakalım kutu içeriğinde neler varmış. Hemen kutunun dışına bir bakalım istiyorum. Ön tarafta görmüş olduğunuz üzere yeni tasarlanmış Redmi Note dokuzu görüyoruz ve bizdeki renk de hemen şurada duran yeşil renk arkadaşlar. Açınca göreceğiz nasıl bir şey bizi bekliyor. Burada hemen güzel bir mesaj var. Tabii ki burada herhalde birilerine mesaj vermek istemişler Google uygulamalarından yola çıkarak ve diğer tarafına da bakalım. Yine aynı şey yazıyor. Alt kısmında da gerekli bilgiler var. Elimdeki Redmi Note dokuz modeli hem yeşil hem üç gigabayt hem de aynı zamanda altmış dört gigabaytlık bir depolamaya sahip sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda çift sim kartlı bir telefon. Şöyle hemen şu meşhur bıçakla şuradan yaralım şu kutuyu ve bakalım kutunun içinde bizleri neler bekliyor. Farklı bir şey var mı yok mu? Yılda bir defa Xiaomi'den telefon gelince ben de açıkçası böyle bir kutu açılışıyla, bir de merak edilen de bir akıllı telefon olduğu için Redmi Note dokuz içinde neler var, kutunun içinde bizi neler bekliyor görmek adına bir kutu açılış videosu sizler için hazırlamak istedim. Şöyle kutuyu biraz daha kaldıralım. Bir miktar sıkışmışlık var. Evet ve bakalım içinde bizi ne bekliyormuş. Bir kılıf var zannediyorum burada. Açalım bakalım kılıf. Muhtemelen silikon bir kılıf çıkacak şuradan. Aynen öyle. Gördüğünüz üzere kullanım kitapçıkları, kullanım kılavuzları, garanti belgesi ve bir adet de silikon kılıf tabii ki buradan çıktı. Güzel bir kılıf, kalitesi hiç fena değil gerçekten kılıfın. Ve şurada da tıpaları falan var gördüğünüz üzere. Evet, cihaza doğru yola çıkalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, Redmi Note dokuzda gördüğünüz gibi ana kameramız kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde ve on üç megapiksellikte bir ön kameramız yer alıyor bu telefonda. on sekiz wattlık hızlı bir şarj var ve yanında da beş bin miliamperlik bir batarya var arkadaşlar. Tabii ki hepinizin soru işaretleri olan Helio G seksen beş işlemcisiyle geliyor. MediaTek bir işlemciyle geliyor. Bunu tabii ki performans tarafında baktığımızda hep birlikte değerlendireceğiz. Ve gördüğünüz üzere rengi de sizlere söylediğim gibi yeşil renk. Şunu bir üstünden alalım.
Şu fazlalığı bir alalım istiyorum üstünden. Ve akabinde sizlere cihazın rengini de tam olarak göstermek istiyorum. Hemen şunu da şöyle şuraya aldıktan sonra, evet. Şimdi telefonun arkası gayet şık duruyor. Şöyle sizlere de rengini hani mümkün olduğunca göstermeye çalışayım. Gayet güzel bir rengi var. Kameraların dizaynı biraz farklı duruyor diğer cihazlara göre. Biliyorsunuz hep bütün herkes buraya kameraları koydu bu sene ama onlar aynı tasarımın benzerini ortaya koymuşlar ve bir miktarda şurada bir çıkıntı var. Bu çıkıntı da birazcık Mate yirmi Pro'yu andırdı bana ama tabii bunun altındaki siyah bölümle şu parmak izi okuyucusunun olduğu bölümle birlikte daha farklı bir tasarım burada bizlere sunulmuş durumda. Cihazı bir açayım ben. Cihaz açıla dursun. O sırada kutuda başka ne var hep birlikte bir görelim. on sekiz wattlık bir hızlı şarj desteği var biliyorsunuz bu cihazda. Ve on sekiz wattlık hızlı şarj yapabilmeniz için de gerekli adaptör işte gördüğünüz üzere tam olarak burada. Ve tabi adaptörü kontrol ettiğimde tabi bu on sekiz wattı destekliyor ama adaptör yirmi iki buçuk watt'a kadar da şarj edebiliyormuş arkadaşlar. Üzerine okudum şimdi. Güzel bir adaptör çıktı kutunun içinden ve hemen bakalım başka ne var kutuda. Bir adet de Type-C kablo bizleri karşılıyor. Bir kulaklık kutunun içinden çıkmıyor. Şuraları da kontrol edeyim, sizlerin soruları olabilir çünkü onları cevaplamak adına gördüğünüz üzere herhangi bir kulaklık kutudan çıkmıyor ve tabi şimdi cihaz açıldı. Şu anda kurulum aşamasında Xiaomi'nin kendi arayüzünün bizlere merhaba dediğini görüyoruz. Kutu içeriğinde farklı herhangi bir şey göremedim. Standart bir kutu içeriğiyle geliyor Redmi Note dokuz ama telefon için ilk söyleyeceğim şey güzel bir tasarımı var, güncel bir tasarımı var. Hoşuma gitti gerçekten. Güzel gözüküyor şimdilik. Bakalım deneyimlerim de o yönde olacak mı? Sevgili arkadaşlar, Redmi Note dokuzun kutu içeriği bu şekildeydi. Siz nasıl buldunuz Redmi Note dokuzun kutu içeriğini? Sizce Xiaomi bu sefer bir şeyleri farklı yapabilmiş mi? Bu sefer daha iyi şeyler ortaya koyabilmiş mi? Yorumlarınızı aşağı bırakmayı, tabii ki bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.